Dün yine Mehdi hakkında video yapanları göz attım. Yine sahte Mehdi ile gerçek Mehdi arasındaki fark. Yemani karakteri. Yok, Mehdi'yi bir tane siyasetçi duyuracak, o siyasetçi Yemani'ymiş. Peygamber aleyhissalatü vesselam veya da diğer peygamberlere baktığımız zaman, mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam peygamberlik aldığı zaman, ilk ayetler indirildiği zaman peygamber bir tane sahabeye veyahut da peygamber Ebu Cehil'e mesela veyahut da Mekke'deki artık o dönemde idareci kimse ona bunu dedi mi? Benim ismimi duyur. Bunu demedi. Bunu demediyse sen neden Mehdi'de bunu diyorsun? Çünkü sahte Mehdi'sin. Bediüzzaman'ın kendisi bile Risale'de ne diyor? Ben Mehdi'nin bir askeri olabilirim diyor. Bak, bir dengi değilim diyor. Bir askeri olabilirim diyor. Mehdi'nin sana ihtiyacı yok. Mehdi'nin Bediüzzaman'a da ihtiyacı yok. Mehdi'nin Risale'ye de ihtiyacı yok. Mehdi zaten doğrudan kaynağa bağlı. Bunu İmam Rabbani beş yüz otuz dördüncü mektubunda, mektubunda bahsediyor. Hazreti İsa ve Mehdi doğrudan kaynağa bağlı olduğu için nübüvvet ehlidir. Yani sana ihtiyaçları yok. Yani bir peygamber gelip bir başkasına yalvaracak, diyecek ki sen Yemanisin, sen osun, sen busun, benim ismimi duyur. Bu şekilde ben de peygamber olduğumu söyleyeceğim insanlara. Böyle iğrenç bir tablo, böyle iğrenç bir durum mu var? Yok, Yemani o siyasetçi, Yemani o siyasetçi falan değil. Peygamber döneminde de Yemani vardı. Diğer peygamberler döneminde de Yemaniler vardı. Mehdi döneminde de Yemaniler olacaktır. Peygamber döneminde Yemaniler kimlerdi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisi söylüyor ben peygamberim diye. Ve ondan sonra Mekke'deki sistem yavaş yavaş onun aleyhine gidiyor. Ve Medine'ye hicret etmek zorunda kalıyor. Ama önceden birilerini gönderiyor sahabe olarak. Ve peygamberi tanıtıyor. Medine'nin bir kısmı Müslüman oluyor. İşte Yamaniler onlardır. Yani peygamberi tanıtan, peygamberin izniyle bak. Peygamberin emrine giren sahabelerin bir kısmı. Buradaki esas nedir? Sen peygambere odaklanmak zorundasın. Peygamber bir başkasına odaklanamaz. Peygamber enerjinin kaynağıdır zaten. Veyahut da peygamber yaşadığı dönemin en üstünü veyahut da aurası en yüksek olan karakterdir. Bir başka karaktere, bir başka enerji kaynağına gidemez. Zaten enerji kaynağı yok. Peygamberin yaşadığı zamandaki en büyük enerji veyahut da en büyük aura peygamberlerin kendisidir. Mehdi'nin yaşadığı dönem şu anda bu dönem. Bu dönemde zaten aurası en yüksek olan Mehdi'nin kendisidir. Veyahut da enerjisi en yüksek olan Mehdi'nin kendisidir. Yani bir başkasına gidemez. Benim ismimi duyur diyemez. Yemani bu şekilde seçilmiyor. Kafanıza böyle saçma sapan şeyler Karıştırmasın bu sahte Mehdilerin yaptıkları videolar. Yok Yamani o siyasetçidir. Yok o siyasetçi Mehdi duyurur. Çünkü zoruna gidiyor. Analiz edemiyor. Analiz edemediği için basit, saçma sapan bir analizde bulunuyor. Böyle pis bir anlayış. Yani hangi peygambere gitmiş bir tane kendi dönemindeki artık siyasetçi, o dönemde neyse, kral mı, firavun mu, X Y Z kabile sisteminde mi? Ona gitmiş, yalvarmış git veyahut ona gitmiş benim ismimi duyur demiş. Böyle bir şey yok yok. Peygamberlerde yoksa Mehdi'de de yoktur. Çünkü Mehdi peygamberlerin günah işlemiş halidir. Hadise geçer. Mehdi'de peygamberlerin parçası var. Veyahut da Mehdi'de peygamberlerin hayatı var. Yani peygamberlerin hayatını yaşar. Ama buradaki esas nedir? Peygamberler günah işleyemezler. Çünkü din tamamlanmadı. Dini tanıtacaklar. Günahları, sevapları, insanları belirleyecekler. Veyahut da Allah'ı tanıtacaklar. Ama Mehdi'de bu yok. Din tamamlandı. Günahlar, yeni bir günah ekleyemezsin. Yeni bir haram, yeni bir helal ekleyemezsin. Var olandan gitmek zorundasın. Örneğin tüp bebek helal mı haram mı? Bu yeni gelen bir fiil ama eski kıyas yöntemiyle, yani eski haram ve helallere göre kıyas yöntemiyle gidebilirsin. Yeni bir ekleme, yeni bir çıkarım olmaz. Din tamamlandığı için Mehdi günah işleyebilir ve Mehdi ben Mehdi'yim diyemez. Diyemediği için Yemanilerin bu şekline tabi olamaz. Sadece tabi olması gereken nedir? Yani onun önceden yapması gereken bazı şeyler var. Onda da zaman yetmediği için bazı Yemaniler yaptı. Örneğin Said Nursi bu konu hakkında güzel açıklıyor zaten. Risaleler. Mehdi'nin belki zamanı yoktur diye iman esaslarını biz anlattık, aktardık diyor. Said Nursi zaten Mehdi'den önce gelmesi gereken Yemani. O bile kendisine diyor, ben Mehdi'nin belki bir askeri olabilirim diyor. Bak, bir askeri. Yani onun enerjisine yaklaşamam diyor. Onun aurasına yaklaşamam diyor. Yani sahte Mehdi'ler bir hayal kuruyor. Aa, bu siyasetçi Mehdi şey Yemani'dir. Beni duyurur. Benim o siyasetçiye kendimi kanıtlamam gerekiyor. Sen Mehdi falan değilsin. Böyle bir anlayış peygamberlerde yoktu. Hangi peygamber gitmiş bir tane insana yalvarmış ben peygamberim diye? Ne diyor peygamberler? Kurtuluş yolu bendendir diyor. Bana tabi olursan müjde var. Bana tabi olmazsan hüsrana uğrarsın diyor peygamberler. İşler dönemdeki Ebu Cehil olsun, işler dönemdeki firavunlar olsun fark etmiyor. Peygamberler kimseye yalvarmaz. Peygamberler hayal kurmaz. Hayal kurdurur. Çünkü aurosu zaten enerjisi en yüksek olan peygamberlerin kendisidir. Mehdi'nin kendisidir. Mehdi döneminde yaşıyorsun. Aurosu daha yüksek olan bir karakter yok. Müslüman ülkelerindeki idareciler Mehdi'nin ayağına gidecek. Çünkü Mehdi bir peygamberi temsil ediyor. Hangi peygamber gitmiş bir insanın dibinde oturmuş? Hangi peygamber gitmiş bir insanın emrine girmiş? Peygamberler Allah'ı temsil eder.
Sahte Mehdiler bu bizim söylediklerimizi anlamazlar. Onlar ancak giderler. Hayal kurar. Ben Mehdi olabilir miyim? Şu siyasetçi Yemani ise o zaman benim onu benim kendimi ona kanıtlamam gerekiyor. Böyle saçma sapan bir anlayış. Abdülhamit döneminde kanlı ay oluştu mu? Kanlı ayın Abdülhamit dönemiyle ne alakası var? Enver. Aa, kanlı ay kimin sembolüydü? Hazreti İsa'nın. Çünkü Hazreti İsa göğe çekildikten sonra kanlı ay durumu oluştu. Bu galiba size önceki videolarda NASA'daki verilerle analiz ettik. Kanlı ay Hazreti İsa'yı sembol ediyor. Diğer peygamberler de, de bilmiyorum ki. Olabilir. Yani Hazreti Lut zamanında azap geldiği zaman veyahut da Hazreti Nuh zamanında da olabilir. Azap geldiği zaman olabilir. Ama Abdülhamid dönemiyle alakası yok. Mahmud Efendi demiş yüz sene sonra çıkabilir. Öyle demişse Mahmud Efendi. Gerçi öyle dememiş. Siz uyduruyorsunuz. Onun ağzından böyle bir kelime çıktı mı bilemeyeceğim. Çünkü o bir tane Saadettin Osmanoğlu vardı. Onun yeğeni galiba. Onun yeğeni diyor ki Mahmud Efendi diyor Mehdi orta, e, yaşıyor. Bu sahte Mehdiler çok fazla aşırıya gidiyor. Tamam biz de tarikat cemaatleri karşıyız. Ama böyle düşmanca falan bu tarz şeyler değil. Yani tarikattakiler, cemaattekiler tövbe edebilir. Gerçek yola, gerçek dine, hanif dine erişebilir. Tövbe kapısı açıktır. Gelip de tarikat cemaatleri bu kadar şey yapmayın. Tamam ben de karşıyım. Ama benim karşı olduğum adalet konusu veyahut da cömertlik konusu veyahut da ne bileyim peygamberin yapmadığı bir şey yapması. Yani dine hurafe eklemesi veyahut da yaşadığı zamanı bilememesi. Yani yaşadığın zaman peygamberin aslında Mekke'de yaşadığı zamandır. Küçük şeylerle muhatap olamazsın. Çünkü ilk inen ayetlerde genelde içki veyahut da ne bileyim namaz, bu tarz ayetler indirilmedi. Tevhid ile alakalı veyahut da adam öldürme, buna yakın ayetler indirildi. Büyük şeylerle muhatap olmak zorundasın. Mekke'de inen ayetler genelde bu dönemde geçerli. Çünkü bunlar kendilerine zarar verecekler bu sahte Mehdiler. Zaten kendilerine zarar veriyorlar. Hayatlarını mahvediyorlar. on yılını yirmi yılını ben Mehdi'yim diyor. Ne bir hayat yaşıyor. Ne de bazıları zaten adam da öldürüyor. Psikolojisi bozuk çünkü. Bizim bahsettiğimiz şey ayrı bir şeydir. Mehdi'nin silahı ilimdir, Kur'an'dır. Kur'an ile, ilim ile insanları çürütecek. Tarikatları, cemaatleri lav edecek, dağıtacak. Yoksa böyle adam öldürme falan değildir. Bunu kim yapıyorsa onu şey yapın, şikayet edin hatta. Çünkü bunlar kendilerine zarar veriyorlar. Bir gün size de zarar verirler.
Ha, şey yapabilir misin mesela bizim videolarda tarikat cemaatleri böyle karşı çıkan bir hadis olur. Tamam, biz de o hadisi açıklarız, analiz ederiz ama gelip de tarikattakiler, cemaattekiler insan değil mi? İnsan olarak zarar veremezsin onlara. Az önce bir, bir yorum gördüm de o yorumda küfür falan gördüm tarikatları, cemaatleri. Bu olmaz. Ama birisi demiş tarikatları küçümsüyorsun. Bak şimdi tarikatları biraz savunduk. Bir insan oldukları için yani onlara zarar veremezsin. Sadece hadislerle, ayetlerle onları çürütebilirsin. Onları devre dışı bırakabilirsin. Yani ilimle, bilgiyle. Ama sen de Özcan ne diyorsun? Tarikatları küçümsüyorsun, yanlış yapıyorsun, yanlış konuşuyorsun. Tarikatlarda nübüvvet mühründen besleniyor. Nübüvvet mühründen beslenemez. Nübüvvet sistemi gelip de güçlüden korkup fakirlere öğüt vermek değildir. Bu nübüvvet değildir. Bu şeytani sistemdir. Tarikatlar şeytani sistemden besleniyor. Mehdi hidayete direkt Allah Mehdi hidayete direkt Allah'tandır. Tamam, buna katılıyoruz. Ama aynı zamanda tarikatta dahildir. Yanlış. Nakşibendi tarikatına dahildir diyorum. Aa, tarikat ismi vermiş bir de Nakşibendi tarikatı. Hangi Nakşibendi tarikatı Mehdi'yi yetiştirebilir? Hangi Nakşibendi, yani peygamber zamanında? Yani bu yorumu yapan Özcan Efendi. Peygamber zamanında tarikatlar, cemaatler olsun. Peygamber Nakşibendi tarikatından mı çıkacak? Böyle bir iğrenç iftira mı atacaksınız peygambere? Peygamberi yetiştiren haşa ve kella bir şeyh var. O şeyh peygamberi yetiştirmiş. Peygamberi kimse yetiştiremez. Diğer peygamberleri de. Mehdi de bu şekildedir. Yani niye Mehdi'yi ayırt ediyorsunuz? Mehdi'yi de seçen zaten Allah'ın kendisidir. Kasas suresine geçer. Elçileri sadece Allah seçer. Mehdi'yi seçen Allah'tır. Allah'ın halifesidir. Senin, toplumun, siyasetçilerin, X, Y, Z karakterlerin değil. Allah'ın seçtiği sadece Allah yetiştirir. Ha, bir başka elçiyle desteklenebilir. Bir başka elçi kimdir? O da Allah tarafından seçilen. Musa Şuayb durumunda olduğu gibi. Musa Hızır durumunda olduğu gibi. Veyahut da İbrahim Aleyhisselam'ın çocukları. Bu tarz şeyler de olabilir. Musa Harun durumunda olduğu gibi. İkisi de çünkü elçi. Seçen de onu yetiştiren de elçi. Bu olabilir çünkü ikisi de Allah katında doğru bilgi alıyor. Ama Allah katında doğru bilgi almayan, yanlış bilgiyle insanları öğütleyen bu insan bir elçi yetiştiremez. Siz kafayı mı yediniz? Yani az size geçen videolarda dedim. Yani bir bardak su düşünün. Bir bardağın suyun içinde bir damla e, insan kanı değse sen o bardağı içer misin? Yani yanlışlar içinde pis bir ortamda Allah bizzat elçi yetiştirir. Senin o pis anlayış düşüncelerin elçiye geçemez. Yine bütün bu söylediklerimizden doğrusunu Rahman bilir.